Dikili Konuşuyor'dan merhaba. Sevgili dostlar, bugün yedi Kasım iki bin yirmi üç günlerden salı. Dikili'nin salı pazarı günü bugün. Bugün Dikili Merkez Çarşı Camii'nin bahçesinde çok güzel bir e, kermes açıldı. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın organizesi ve Dikili İlçe Müftülüğü'nün rehberliğinde burada vatandaşlardan çeşitli ürünler alındı. Vatandaşlar birçok üründe katkıda bulunarak burada kermese e, geldiler. Burada caminin bahçesinde ürünlerini satışa sundular. Vatandaşlar burada alışveriş yapıyorlar. Elde edilen gelirle Filistin'de, Gazze'de yaşanan zulümlere karşı oradaki vatandaşlarımızın çektiği sıkıntılara bir nebze olsun yardımda bulunmak amacıyla buradan elde edilen gelirle oradaki vatandaşlarımızın bir nebze olsun dediğim gibi sağlık ve gıda ihtiyaçları karşılanmak üzere burada katkıda bulunulacak. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Buradaki katkıda bulunan insanlardan Allah razı olsun. Ee, söyleyeceklerimiz bu kadar. Gerçekten çok acı bir olay. Ee, dileriz ki bu savaş bir an evvel sona ersin. Ee, vatandaşlar da artık bu e, zulümden kurtulsunlar.
Bölgemiz maalesef aslında yüzyıllardan beri hep bir ateş çemberi. Çok e, jeopolitik olarak çok önemli, çok değerli, çok kıymetli bir bölgede biz yaşıyoruz. Ancak komşumuz, komşularımız Orta Doğu coğrafyası ve son günlerdeki Filistin topraklarındaki Gazze şeridinde İsrail Devleti'nin yapmış olduğu katliam, masum, sivil, kadın, çocuk demeden e, oradaki e, Müslüman kardeşlerimize yapmış olduğu muamele ve e, soykırım hepimizin yüreğini dağlamakta. Ben e, bunu tüm dünya Müslümanları, aslında Müslümanları, tüm dünya insanlarının dünyanın birçok bölgesinde ve ülkesinde gerek kitlesel gösterilerle, gerek belli e, ürünleri boykotlarla ve e, en azından yürekleriyle İsrail zulmünün karşısında Filistin halkının e, ve mazlum o çocukların, kadınların yanında olduğunu tüm e, basın, medya, sosyal medyada izlemekte ve görmektesiniz. Bugün biz Dikili Kaymakamlığı İlçe Müftülüğümüz olarak e, İlçemizde Gazze halkının ihtiyaçlarına bir nebze olsun katkı sağlayabilmek, onlara destek olmak adına hayırsever hanımefendilerin el emeği göz nuru ürünleri Kermes Çarşımızla e, açılışını yapacağız. İnşallah burada elde edeceğimiz e, kaynakla oradaki e, mazlum ve mağdur halka bir nebze olsun yardım etmiş oluruz.
Hayır, amin desinler.
Ama biliyorsunuz, eğer bir haksızlık ve bir yanlışı görüyorsanız gücünüz yetiyorsa elinizle, yoksa dilinizle, hiç de olmuyorsa kalbinizle buğz ederek buna tepkinizi göstermek durumundayız.
Sesli olsun, dua yapın. Sesli olsun. Karşı tarafa şöyle.
Bu bizim şiarımızda var.
Muhammed'im karşıya
Ee, inşallah sadece buğz etmekle kalmaz. Hem dilimizle bunu duyurur, hem de inşallah güçlü bir iradeyle elimizle de bu zalimliğin, bu soykırımın önüne geçmeyi Allah nasip eder inşallah. Ben burada emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
dua yapalım mı efendim?
Evet, bir dua.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvana illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve'afu anna ya Kerim ve afu anna ya Rahim. Ve lana zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekramin ve ya erhamer rahimin. Dikili ilçe müftülüğü olarak Gazze'li masumların, mağdurların yaralarını merhem olmak, bir nebze olsun onların hafiflerini, acılarını hafifletmek amacıyla kermes düzenlemiş bulunmaktayız. Ya Rabbi, yapmış olduğumuz bu kermesimizi rızana uygun eyle ya Rabbi. Dünyanın neresinde olursa olsun mağdur, mazlum Müslüman kardeşlerimize, hatta dini, ırkı, inancı ne olursa olsun mağdur olan insanlara sen nusretini ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, özellikle Filistinli, Gazze'li kardeşlerimize en kısa süre içerisinde sen sahili selamete ulaştır ya Rabbi. İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin, bugün burada bu kermesimizin hazırlanmasında emeği geçen, katkı sağlayan, günler öncesinden çalışma yapan hanım kardeşlerimizin amellerini makbul eyle ya Rabbi. Özellikle bu alanın hazırlanmasında ibadet aşkıyla çalışan hocalarımızın bu amellerini rızana uygun eyle ya Rabbi. Erhamer Rahimin, düzenlemiş olduğumuz bu kermesimizi bereketli eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle. Milletimize birlik, beraberlik, dirlik, düzenlik ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Evet, bambaşka tezgah.
Tamam abi, sıkıntı yok. Zaten hayır. Emin olsun. Buraya pasta masta getirmiş öyle dedi. Abi ben sen bakar mısın? Evet, buyurun.
Senin sarmalar evde şimdi. beş kilo.
Diyor ki, he?
beş kilo.
beş kilo mu bilmiyorum işte. altı, hayır. altı, yedi.
Safiye mi? Gözde. Safiye diye. Elif ablan aradı ama. Dikili Elif.
Merhabalar, Filistin'deki, Gazze'deki zulme uğrayan vatandaşlar için, Müslüman kardeşlerimiz için yapılan yardım için bir kermes düzenlemiş bulunuyoruz. Umarız yardımlar yerlerine ulaşır.
Öncelikle merhaba. Bugün burada toplanmamızın amacı, bu etkinliği düzenlememizin amacı Gazze ve Filistin'deki vatandaşlara, insanlara sağlık ve gıda yardımına para temin etmek için, hani onlara bir nebze olmak için, bir nebze olsun destek olmak için bugün buradayız.
Destek olmak amacı.
Dikili halkından destek bekliyoruz. İnşallah umduğumuzdan daha güzel sonuçlar alırız.
Pişik kalsın onlar.
Tamam. Tepsiye koyun. Tepsiye.
Şöyle koy onları hepsini buraya. Ver tepsiyi yanlarına. Pişsin ya, böyle hamur beklerken pişsin.
Bugün burada çok güzel bir kermes yapılıyor. Filistin'deki zulme uğrayan kardeşlerimize, eziyet gören kardeşlerimize, yerinden yurdundan edilen kardeşlerimize ufacık bir katkıda bulunursak ne mutlu bize. Ve zaten belli ahalimiz de katkıda bulunmaya çalışıyor. Bizler de çam sakızı çoban armağanı katkıda bulunmaya geldik. Yapanların, eli emeği geçenlerin hepsine sağ olsunlar, var olsunlar. Böyle kermeslerin çoğalmasını da rica ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Rabbim kimse öyle bir zulüm vermesin. Çok kötü. İçlerim sızlıyor yani. Gördükçe içlerim parçalıyor. Anne diye bağıran çocuklar ağlanıyor bu savaşta. İçlerim sızlıyor. Onun için böyle bir yardım kermesi düzenledik. Rabbim inşallah yerine ulaştırır.
Burada toplandık.
Toplandık.
Yardım, evet, İsrail yardım e, kermes yapıyoruz yardım için.
İsrail.
Allah onların yardımcısı olsun. Rabbim hepsine sağlık, hoşluk versin. Bir an önce savaş dursun. Hepimiz Türk milletiyiz. Onlara vicdanımız acıyor, ağlıyoruz. Allah onların yardımcıları olsun.
Yemek yemiyoruz, çok üzülüyoruz. Ha bizim çocuklarımız vefat etti, ha onlar vefat etti. Allah yar ve yardımcımız olsun hepimiz.
Bir de bir şey
Teşekkür ederim.